Yaptığımız gibi e, Wesi iftara Doğru ve Sahura Doğru programında yine hep beraberiz. E, bugün e, konularımıza hemen geçiyorum. E, ilk öncelikle e, zikirlerimiz, sonra Esma-ül Hüsna'mız, e, sonrasında iftar duamız, e, daha sonrasında da menkıbeden e, diyeceğim ki kalbinizden şu anda ya da probleminiz olan e, bir sorununuzla alakalı e, niyet geçirin. Daha sonrasında Mesnevi'den e, sayfayı açacağız ve şu anda sıkıntı çektiğiniz konuyla alakalı e, bir cevap almış olacaksınız Mesnevi'den ve e, bunun sayesinde e, o e, sıkıntı çektiğiniz konuya nasıl e, önem vereceksiniz ya da o sıkıntının üstesinden nasıl geleceksiniz? E, bunun e, yolunu bulabilirsiniz. İlk önce bugünkü zikrimizle başlıyorum. E, bugün günlerden salı olduğu için salı gününün zikri Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin ve sellim tesillimen kesira. Yüz defa salı günü çekiyoruz. Ee, sonra hemen Esma-ül Hüsna'mızı da size bugün ilk Esma-ül Hüsna'mız olan Allah Esma-ül Hüsna'sını aktaracağım. Allah ismi şerifi bütün esmaların özü ve temelidir. Diğer esmalar Allah'ın Allah ismini anlatan sıfatlardır. Allah ismi şerifi hakkında bir şey yazmaya kendimde cüret, cesaret göremiyorum. Allah esması tüm esmaların özelliklerini içermektedir. Sonsuz faydası vardır. En temel esmadır. Manevi alemlerin sultanı olmak için Yahu Allah, Ya Allah ismi azamı zikredilir. Hu ismi şerifi dışında Allah isminin önüne hiçbir isim geçmez. Okumayı virit edenlere alemlerin kapıları açılır, maneviyatı güçlenir, yüksek makamlara ulaşır. Mesela hiç Esma-ül Hüsna bilmiyorsunuz. Bir konuyla alakalı şifa bulmak istiyorsunuz. Ee, sadece Allah demeniz yeterli. Ee, yani ben en basitinden e, yakın geçmişteki e, bir e, içimden dedim ki ya Allah'ım dedim, yani şu borcumu bitireyim dedim. İşte dedim e, rahatlayayım dedim. Bir anda e, bir şekilde Ramazan'a girmeden bütün borçlarımı hafifletti ve rahatladım. E, Yani sadece Allah dedim. Herhangi bir, e, bir zikir, bir şey, başka bir şey kullanmadım. Sadece bir Allah bile bütün sorunlarınızı çözmeye yeter. Ee, Esma-ül Hüsna olarak Allah'ı her türlü devada, e, sıkıntıda, e, şifada, her türlü e, belada kullanabilirsiniz. E, o kurtarıcı ve esirgeyici ve rahmet edicidir. O yüzden e, tavsiye ederim. E, kendim de çok gördüğüm için faydasını. Şimdi iftar duasını okuyacağım. Sonra da size diyeceğim ki e, şu anda e, so, e, sorularınıza cevap almak istediğiniz şey neyse onu düşünün diyeceğim. Çünkü menkıbeden birazdan e, bir sayfa seçeceğiz ve o sizin bütün e, sorularınızın cevabı olacak. Hazırsanız şimdi iftar duası, birazdan sorunuzun, o gönlünüzdeki sıkıntının cevabı birazdan sizinle olacak. İftar duası. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi velhamdülillahi Allahümme leke sümtü ve ala rizke eftartü ve aleyke tevekkeltü subhaneke ve bihamdike fetekabbel minni inneke enes semiyül alim. Sadakallahu azim. Ee, tüm Müslüman alemin ilk iftarı mübarek olsun. Allah kabul etsin. Yüreğinizde geçen her türlü duanız hayırlısıysa size dönsün. Dualarınız kabul olsun. Şimdi sıkıntınız neyse onu düşünün. Gözünüzü kapatın. Derin bir nefes alın. Ben hemen Mesnevi'den, menkıbeden sizin sorunuzun, gönlünüzdeki o sıkıntının cevabını hemen aktarıyorum. Şu, bu sayfa geldi. Bu cihanda bir ağaca benzer. Biz de bu alemdeki yarı ham, yarı olmuş meyveler gibiyiz. Çok doğru söylüyor. Biz bu dünyaya kendimizi bulmaya, gelişmeye, olgunlaşmaya geldik. Ben yedi yaşındaki Neslihan gibi değilim. yirmi yaşındaki Neslihan gibi değilim. otuz yaşındaki Neslihan gibi de değilim. Şu anda kırk iki yaşındayım ve bambaşka birisiyim. Sadece o zamanki yeteneklerimin üstüne kat be kat koyarak hem kişiliğim hem karakterim olsun, hem de e, insani vasfım olsun. Çünkü küçükken çok çiğdik ve e, gerçekten de hayvani davranıyorduk. Hepimiz bu yollardan geçtik. E, Mesnevi'deki bu sayfa hepimizin hayatını böyle film şeridi gibi gözünün önünden geçip Nereden nereye geldik? Çok şükür bu halimize demeyi nasip etsin. Bugünkü programımız e, burada sonlanıyor. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Aşkla yolda olalım, bizi bulsunlar. Görüşmek üzere.